Hello, selam merhabalar. Ben Doğa. Bugün beraber 2025'in ilk alışverişi, Ocak alışverişim. Neler aldım falan onlara bakacağız. <laughs> Ama önce YouTube'sal şeyler. Eğer video beğenirseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Instagram ve TikTok hesabım da var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Şunu fark ettim ki Ocak ayında Gratis'ten, Sephora'dan ve Watsons'tan, özellikle de Watsons'tan çok fazla alışveriş yapmışım. Gift Shop'tan falan onlardan hiçbir şey almadım. Bir tane hepsi burada var. Neyse, o yüzden böyle mağaza mağaza gidelim diye düşünüyorum. Gratis'le başlamak istiyorum. Gratis yakın zamanda hem Rom&nd markasını hem de Soda isimli bir kozmetik markasını satmaya başladı. <laughs> Biz de beraber ürünlerini denedik. Romand'in ürünlerini, far paletlerini falan zaten Aralık ayında almıştım. Onlardan bahsetmiştim. Bir tane de şöyle bir fondötenini aldım. Rom&nd New Zero Cushion Fondöten isimli bu fondöteni. <laughs> Bendeki rengi 04 beige rengi. Bu renk maalesef bana birazcık açık geldi. Fakat paketlemesi inanılmaz başarılı. İçerisinden böyle uygulama için kullanabileceğiniz aplikatörü çıkıyor ve bu şekilde bir cushion fondöten. Fiyatını kesinlikle hak eden bir fondöten olduğunu düşünüyorum. Duruşu, yapısı, kalıcılığı inanılmaz iyi. Kuru ciltliyseniz biraz böyle kuru bölgelerinizi özellikle nemlendirmeniz gerekir kesinlikle. Yağlı ciltliyseniz de biraz yağlandırma yapabilir, pudra kullanmanız gerekebilir. Yani biraz daha orta yollu bir fondöten ama şöyle, mesela bazı fondötenler vardır. Derim ki hani kuru ciltliler bunu asla kullanamaz. Ya da işte yağlı ciltliler bunu kullanmasın, çok yağlı gösterir falan. Bu fondöten işte öyle değil. Çok ufak müdahalelerle, yani şunu demeye çalışıyorum. Mesela ben karma ciltliyim. Benim ağız çevrem biraz kurudur. Hani bu fondöten için benim ağız çevremi işte ne bileyim ya çok iyi nemlendirmem gerekiyor ya da o ufak kuruluğu görmezden gelmem gerekiyor. Yani zaten herhalde özellikle kışın insanların orasında burasında yamalanmalar, kuruma vesaire olabiliyor. Dolayısıyla da bunun da suçunu fondöteni şey yapmamak <laughs> lazım. Gayet güzel bir fondöten. Eğer almayı düşünüyorsanız kesinlikle alın fakat renklerine biraz dikkat edin derim. Normalde bej rengi bana olur. Bu bayağı açık geldi. Ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Birkaç tane de Soda markasının ürünlerini denemiştik. Bu Soda markası ile ilgili şey diye düşünüyorum. O ürünleri denediğim videonun altına da çok yazmışsınız. Çok yüksek fiyatlı diye. Evet, bence de yüksek fiyatlı ama mesela far paleti alınabilir gibi geldi bana. Onun dışındaki ürünleri bir adet yüz paleti denedim. Bu Hello Kitty serisinden bu My Melody Almond Cake isimli yüz paletini denedim. Ya kötü değil ama hani o parayı verecek ya hatta kalıcılığı düşünüldüğünde çok yüksek fiyatlı geldi bana. Yoksa böyle duruşu birbirine işte geçişleri, bütün ürünlerin bir bütün olarak durması yüzünde gerçekten böyle ışıltıları sürüyorsunuz. Bir süre sonra çok güzel oturuyor ve sanki krem aydınlatıcı sürmüşsünüz gibi görünüyor. Ama bir süre sonra gidiyor. Yani kalıcılığı çok çok birkaç saat mi diyeyim, yani günün ortasına kadar falan ancak sizi idare edebilecek seviyede. O yüzden de fiyatını hak ettiğini düşünmüyorum. Gloss'u var bir de. Chromie Gloss. Bu gloss'u ben çok sevdim. Böyle içinden etiketler çıkıyor. Onu atmışım. Böyle üzerine siz kendiniz yapıştırabiliyorsunuz.
Tatırı. Rengi de gayet güzel, yapısı da gayet güzel. Bu bence gayet alınabilir. Böyle çantanıza attığınız zaman da ortalıkta böyle tatırı yani bu. Bu tatırı, evet. Far paletine gelecek olursak ben o videoda denedikten sonra birkaç tane daha makyaj yaptım. Galiba kısa videolarımda da var. Kendim de yaptım. Gerçekten çok fazla kullandım far paletini ve çok hoşuma gitti. Bayağıdır böyle renkli paletler denemiyordum. Hani içerisinde ve duochrome, multichrome diyebileceğim değişik renklerin olmasının yanı sıra gerçekten çok cayır ışıltılı renkler var. Zaten görüyorsunuz. Bence far paleti güzel. İçerisinde biraz turuncuya çalsa da sarı var bir kere. Zaten oradan beni kazandı. Şu renkleri falan ilk defa görüyor değilim belki ama bir süredir görmüyordum. Çok çok hoşuma gitti. Işıltılı far formülasyonları birbirinden farklı. Bazıları biraz daha yumuşaklar, daha böyle hıtır hıtırlar ve dağılıyorlar. Bazıları daha sert yapılılar. Mesela bu transferi çok çok iyi değil, çok kolay değil. Biraz uğraşmanız gerekiyor. Bu gibi ufak tefek sorunlar dışında çok kolay makyaj yapabileceğiniz, performansını gayet beğendiğim bir far paleti. Altına bazı sürmeseniz bile sabah nasıl sürüyorsanız akşam öyle çıkarıyorsunuz makyajı. O yüzden de far paleti, eğer bir şey alayım bu markadan ne alayım diye düşünüyorsanız far paleti düşünülebilir bence. Hem de renk hikayesini öyle her markada bulabileceğiniz renk hikayesi de değil. Bu palette, bu Hello Kitty serisinin diğer paletleri de Chromie ve My Melody mi? Onların paletleri de var. Mesela Chromie'ninki de böyle morlu falan. O da çok güzel görünüyor. Bir de bu ara Wet n Wild'ın şöyle iki tane palet çıktı. Bu Always Naked olan, bir de Always Blushing mi? Always Blushed mı? Daha böyle pembemsi renklerden oluşan bir paleti. Bu Always Naked'i beraber denedik. Wet n Wild'ın far formülasyonunu her zaman çok güvenilir ve gayet başarılı bulmuşumdur. Fiyatına göre çok çok iyi. Günlük makyajda kullanabileceğiniz böyle renkler arıyorsanız, hani ne alayım diye düşünüyorsanız falan hiç düşünmeden alabileceğiniz bir palet. İçinde bir tane de glitter var ki hiç fena gözükmüyor bence. Ben o kadar glitter seven bir insan değilim ama günlük kullanımda glitter kullanan insanlar olduğunu biliyorum. Tam o günlük kullanım glitter'ı bu. Normalde işte festivale giderken oranıza buranıza da sürülür ama günlükte kullanılıyor yani. Onun dışında renkler birbirine yakın gibi görünmekle birlikte çok fazla, yani çok fazla dediğim mesela iki renkle makyaj yapmak yerine dört tane renkle biraz daha böyle ton ton kullanırsanız çok daha şık görünen, daha kaliteli görünen bir makyaj elde edebildiğiniz için bu palet o açıdan çok güzel. Böyle açıktan koyuya doğru bir sürü günlük kullanıma uygun renk var içerisinde. Gene önerebileceğim bir far paleti. Hatta fiyatını da söyleyeyim. 274 lira 50 kuruşa almışım ben. O fiyat için gayet gerçekten başarılı. Eğer merak ettiyseniz Soda'nın far paleti 1799 TL. Bu arada gerçekten çok yüksek fiyatlı. Biliyorum siz de yazıyorsunuz zaten. Diyorsunuz ki hani bunu alacağım, işte giderim Anastasia Beverly Hills alırım, Huda Beauty alırım ki bu markaların küçük paletleri daha uygun fiyatlı buna göre.
Yani artık o da size kalmış yani. <laughs> Bir şey diyemeyeceğim. Ben bunu beğendim. Bu arada şöyle bir şey oldu. Annem kolunu kırdığı için ben bir süredir annemde kalıyorum. Ona da yakın Gratis var. Serum falan gibi birkaç tane ihtiyacım vardı. Dedim ki gidip oradan alayım. Purest Solutions'ın hem neyini aldım? C vitaminli serumunu aldım. Hyaluronik asitli serumunu aldım. Bir de temizleyici yağını aldım. Şu anda onları kullanıyorum. Özellikle temizleyici yağdan inanılmaz memnun olduğumu söylemem lazım. Fiyatları da gayet başarılı bence performansına göre. Temizleyici yağ 325 TL imiş ben alırken ve indirim de yoktu. Biraz yaptım ama böyle çok üstünkörü bir araştırma yaptım. İçeriği de sanırım fena değil. Ama bilmiyorum da. Eğer biliyorsanız aşağıya yazın lütfen. Serumların fiyatı da 253.50, 292.50 şeklindeymiş. Birazcık C vitamini serumu cildimi kurutuyor gibi hissediyorum ama bir süre daha kullanmaya devam edeceğim. Ve gelelim Sephora alışverişime. Sephora alışverişimle ilgili şöyle bir şey var. Aralık ayında aldığım birkaç tane ürünü göstermeyi unutmuşum. O yüzden hemen onlardan da hızlıca bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten sevdiğim ürünler bazıları. <laughs> Tarte'ın birkaç tane ürününü aldım tek marka makyaj yapmak için. O da yakın zamanda videosunu koyacağım bir video gibi saçma bir cümle. Şöyle bir şey vardı. Aralık ayında Tarte'dan iki tane ürün alınca galiba şunu hediye veriyorlardı. Maracuja Juicy Glow isimli bu fondöteni ki kendisini fondöten olarak hiç beğenmedim. Çünkü çok parıl. Çok fazla parlıyor. Böyle hani baz olarak, ışıltılı bir baz olarak gayet kullanılabilir bir ürün. Hani böyle hediye verdiler, iyi olmuş hediye verdikleri. Öyle satın almaya çok şey olmazdı. Benim aslında bu işe girmemin sebebi de bu Tarte'ın Creaseless Setting Powder isimli pudrasının lavender rengiydi. Gerçekten çok beğendim. İnanılmaz başarılı bir ürün. Bugün de göz altlarımda bu var. Çok sevdim ya. Galiba en sevdiğim pudra bu benim bu aralar. Böyle karşılaştıracağım Huda Beauty ile, Fenty Beauty ile. Ona da böyle hani pudra dosyası gibi daha ayrıntılı konuşacağımız bir video yaparız. Gerçekten çok beğendim. Yalnız şöyle bir problemimiz var ki bu birazcık yüksek fiyatlı. Bunun içerisinde yalnızca 7 gram ürün var ki Huda Beauty'ye baktım 20 grammış o. Ve fiyatı 1700 lira gibi bir şey. İkisinin fiyatı aynı ama Huda Beauty'de neredeyse 3 katı kadar ürün var. Ama o bir baking powder. Tam olarak böyle gerçekten makyajınızı çok daha uzun süre tutacak ama altını çok mükemmel yapmanız gereken bir pudra. Bu pudra daha rahat kullanılan bir pudra. O yüzden de benim günlük kullanımda daha çok elimin gittiği bir pudra bu sıralar. Bir de iki ürün almak gerekiyordu ya ama merak da ediyordum. Bu Sculpt Tape isimli kontür ürününü aldım. Gerçekten çok beğendim. Bendeki rengi Cool Bronze. Tam olarak Cool Bronze. Hani bronzer gibi ama birazcık daha soğuk alt tonlu. Gayet başarılı bir ürün. Çok kalıcı mı derseniz eh. Böyle likit bir ürün için bence kalıcılığı fena değil. Fakat öyle bakıp da aa evet akşam oldu ve hala görebiliyorum da demedim. Yüzümü gerçekten hem şekillendirip hem de hafif bir sıcaklık vermesini ben çok beğendim. Büyük boyu bile alınabilirmiş yani bu minik boyu. Böyle bunları da bir aradan çıkarayım dedim. Onun dışında zaten bu ürünleri biz beraber denedik. Sephora alışverişimin ürünlerini.
Bu Sephora Collection'ın Mini Mix isimli, Mini Mix de değil, Mix paletleri çıktı. Mini Mix de var, Mega Mix de var. Ben de Mini Mix olanların Ethereal Lilac isimli olanı vardı. İnanılmaz beğendim. Bugünkü makyajım bununla yapılmadı ama biraz renkleri andırıyor aslında. Bu sıralar çok severek kullandığım renkler bunlar ve çok başarılı bir palet. Bana kalırsa fiyatını kesinlikle hak eden bir palet ki ben indirimde almadım ama siz indirimde yakalarsınız. İndirimde yakalanmış haliyle kesinlikle hak ediyor. Bu paletlerin bir güzel özelliği de Megamix'lerde, büyük olanlarda şöyle üçlü olarak yerinden çıkarabiliyorsunuz. Bunu da yerinden, ups, bunu da yerinden çıkarabiliyorsunuz. Şöyle ne tarafa çıkıyor diye. Heh. Ve birbirlerini yerine takabiliyorsunuz. Mesela o üçlü paletten alıp işte ne bileyim günlük kullanabileceğiniz ya da matlardan oluşan iki sırayı bırakıp araya da bunu taksanız uf, mükemmel, kendi paletinizi kendiniz yapmışsınız gibimsi bir şey olur. <laughs> Bir de bugün de gene kirpiklerimde olan ama bu arada ben siyah maskaranın üzerine sürüyorum. O yüzden böyle çok cayır cayır görünmüyor. Tek başına sürdüğünüz zaman çok daha canlı, böyle neredeyse neon denebilecek bir mavi gibi görünüyor. Böyle siyahın üstüne sürdüğümde birazcık daha sakin. Ben günlük olarak böyle kullanmayı daha çok sevdim. Genel olarak kullanmayı çok sevdim. Sephora'nın Size Up maskaralarından mavi renk. Bebek. Gerçekten bebek. O kadar güzel bir mavi ki. Bu Sephora Size Up maskaralar zaten çok başarılı maskaralar. Siyahından ben iki tane galiba bitirdim. Çok da severek kullanıyorum. Gerçekten fiyatını sonuna kadar hak eden bir ürün. Mavisi de çok güzel olmuş. Birkaç tane daha rengi var. Pembesi falan da var. Bunların yanında bunu hediye ettiler. Sephora Collection'ın Cream Lip Stain'leri yenilendi. Yenilendiği için olsa gerek ki eski versiyonları böyle işte 1000 TL üzeri Sephora Collection alışverişinize falan hediye olarak alabiliyorsunuz. Hala devam ediyor mu bilmiyorum. Ama çok uzun süre böyleydi bu. Bana da 70 numarasını hediye etmişler. Herhalde yenilenmiş halinde de vardır bu. Gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Rengi de çok güzel. Yapısını ben zaten çok seviyordum bu lip stain'lerin. Sürekli böyle minik kırmızısını hediye edip duruyorlardı, 01 numarasını. O yüzden çok uzunca bir süre, ya bayağı herhalde 8 tane falan bitirmişimdir o minik olanlarından. Kırmızısını kullandım. Çok da severek kullandım. Çok güzel bir kırmızıydı. Gerçekten çok kalıcılar. Hani lip stain, dudak lekesi dediği kadar var. Çok kalıcı likit mat rujlar ve hiç kurutmuyor diyemem ama kurutması da çok minimumda. Yeni halini de beraber deneriz. Bir tane, iki tane aldım. Onu da gene beraber deneyeceğiz. Ve herhalde böyle video falan çeken herkesin, hemen hemen herkesin Ocak ayı alışverişinde bu ürün vardır. <laughs> YSL'in Make Me Blush allıklarından ben 54 Berry Bang rengini almıştım. Yani şimdi 2200 TL'lik allık için ben size nasıl fiyatını eder diyeyim. Ama paketlemesi inanılmaz güzel. Benim çok hoşuma gitti ve dışındaki bu renk içindeki renkle aynı. Gerçekten güzel bir allık. Hani deseniz ki bana böyle değişik bir Pigmentasyon fiyu. O yüzden çok böyle pigmentli allıkları sevmiyorsanız açık rengini alın derim. Ama şöyle de bir şey var ki gerçekten o kadar güzel bir yapısı var ki allığın. Böyle çok fazla fazla durmuyor. Yani bu fazla durmuyor çünkü bence. Zaten renk bu. Renk bu. Gördüğünüz gibi oldukça allık allık görünüyorum ve gerçekten acayip kalıcılar. Siz silene kadar kalıyor bu allık. Öyle bir allık bu. Mesela bu allıktan bir tane almak istiyorum ama hangisini almak istiyorum karar veremiyorum diyorsanız, çünkü yani bu allıktan bir tane alınır. Bu allıktan her rengini almaya gerek var mı? Evet, çok güzel ya. <laughs> Dediğim şeyler birbiriyle çelişiyor. Şunu demeye çalışıyorum. Bu YSL'in allığından almak istiyorsunuz. Ama işte ya çok pahalı olduğu için bilmem ne artık sebepleriniz neyse bir tane almak istiyorsanız saten bitişlileri ve mat bitişlileri var. Tabii ki her zaman saten bitişli kullanıyorsanız ya da her zaman mat bitişli kullanıyorsanız zaten bunun gitgelini yaşayacak bir şey yok ama. Ya kediler oynuyorlar dışarıda, dikkatim dağılıyor. <laughs> Neyse. Hani ben her türlü kullanıyorum diyorsanız bence mat bitişli olanı alın. Çünkü mesela aydınlatıcıyla, güzel bir aydınlatıcıyla karıştırarak sürersiniz falan gene saten gibi görünür. Gibi belki aklınıza gelmez diye düşünerek bir şey söylemek istedim. <laughs> Ama gerçekten çok mat bir allık, gerçekten çok kalıcı bir allık, gerçekten çok homojen duran, çok rahat uygulayabileceğiniz ve sürdüğünüz zaman da evet bu pahalı bir allık diyebileceğiniz bir allık. 2200 TL bir allık için çok yüksek bir fiyat mı? Evet, bilmiyorum, fiyat algımız o kadar şey oldu ki artık. Hani tabii ki yüksek fiyatlı. Alabiliyorsanız bir tane YSL allığım olsun diyebilirsiniz yani. Dışı clutch gibi görünüyor o Yves Saint Laurent'ın çantalarındaki, şu clutchlarındaki desenle aynı falan. Ha işte. Kapitalizm. Şimdi gelelim Watsons alışverişime. Ocak ayı Watsons alışverişim oldukça kalabalık. Aslında bir tane ürün var. Bunu Hepsiburada'dan aldım ve kartımda puan vardı galiba. Evet, kartımda puan olduğu için, yani kredi kartımda 165 liraya falan aldım ben bunu. NYX'in Lip Ivy diye böyle nem verici gloss serumları çıktı. Aynen öyle yazıyor. Hydrating Gloss Serum. Yani nemlendiren, aynı zamanda dudakları parlatan ve serum olması hasebiyle de bakım yapan bir ürünü çıktı. Gerçekten de böyle arkasında tint bırakıyor. <laughs> Tint bırakıyor. Yani parlaklığı gittiğinde bile rengi arkasında kalmaya devam ediyor. Bunu henüz beraber denemedik, deneyeceğiz. Bendeki rengi 08 Drippin' in Rose. Çok güzel görünüyor. Bir kez kullandım ama çok beğendim. <laughs> Beraber kullanırız, daha ayrıntılı bir şekilde konuşuruz. Bir dakika durun, bir şey unuttum. Ki bu yeni çıkan ürünlerden bir tanesi. Gratis alışverişimde göstermeyi unuttum. Light'ın böyle Old Money isimli bir oje serisi çıktı. Bunun içerisinde aslında benim aklıma hani Old Money dendi mi gelecek oje renkleri yok. Bir tane böyle balerin pembesi gibi bir tane renk var evet ama birazcık daha koyu renkler. Ben iki tane rengini aldım. Çünkü ben alırken galiba bir alanı ikincisi %50 indirimli falan gibi bir şey vardı. 137 Mocha Bliss ve 369 Cherish renklerini aldım. Bir kez kullandım. İkisini de gerçekten çok beğendim. Yapısı gayet güzel. Sadece sürümü inanılmaz opak değil. Hani tek kat değil de iki kat sürmek gerekiyor. Ama çok uzun sürmedi kuruması. O yüzden ben sorun yaşamadım. 3 gün falan tuttum.
Hiç böyle oradan buradan soyulma falan olmadı ki bence zaten ojeyi de 3 günden fazla tutmamak lazım. O yüzden de beğendim ojeleri diyebilirim. 40 liraydı galiba tanesi. Bir de gene gratisten alıp unuttuğum bir şey daha göstereceğim. Bu Dr. Popo markasının böyle bir balmı var. Ben hem bunu aldım hem şu an yanımda yok ama moka bir şey renklisin, kahverengi olanını da aldım. Onu henüz denemedim ama bunu kullanmaya başladım. Bu benim dudaklarımı tahriş etti. Çok fazla sürdüğüm için mi bilmiyorum. Bunu ve Frudia'nın avokadolu dudak nemlendiricisini, balmını kullanıyordum. İkisi de böyle dudaklarımın kenarları inanılmaz acımaya başladı. Yalnız onu daha önceden beri kullandığım için bunun suçuymuş gibi geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki ama çok bitmiş gibi görünüyor. Gerçekten öyle. Çok fazla kullandım. Nasıl kullandım? Bu balmlar birden fazla şekilde kullanabileceğiniz ürünler imiş. Mesela bu elimdeki, bu orijinal olan, yani rengi olmayan, dudaklarınızda, ellerinizde, kütiküllerde, işte ne bileyim dirsekler vesaire gibi çok kurumuş yerlerinizde ve kaşlarınızı smooth eyebrows diyor. Kullanmadığım için ne işe yarıyor bilmiyorum ama ben kütiküllerimi ittirmek için kullandım. Böyle tırnaklarımı sürüyorum. Hafif böyle masaj yapıyorum. Gerçekten çok iyi geliyor. <laughs> İşte öyle kullanmayı çok sevdim. Öbür kahverengi olan üzerinde de mesela allık olarak falan kullanabileceğiniz yazıyor. Onu beraber deneyeceğiz zaten. Sorun yok. Ne kadar allıklıyım ya. Normalde ben böyle çok yoğun allıkları sevmiyorum diyordum. Şeyden sonra, bundan sonra değil. NYX'in Buttermelt allıklarından sonra böyle bir fazla pigmentli allıklara sempati duymaya <laughs> başladım. Çünkü fazla pigmentli ama sürmesi rahat. İki allıkta. Bu da öyle. NYX'inkiler de öyle. Bir allık dosyası gibi bir şey yapasım da var. Evet. Bunları bir düşüneceğim. Neyse, Watsons alışverişime devam edeyim. Frudia'nın Citrus Brightening Cream isimli bu nemlendirici kremini aldım. Ben daha önce Frudia'nın Pomegranate, bu narlı pembe paketli serisi var ya, onun nemlendiricisini kullanmıştım. Nemlendiricinin kendisi fena değildi ama yapısı dolayısıyla böyle kavanozdan almak zordu bence. Böyle pompalı şişeye koysalar çok daha rahat kullanılabilecek bir üründü. Sonra dedim ki bir de bunu deneyeyim. Aydınlatıcı etkili yüz kremiymiş bu. Bu aralar biliyorsunuz çok uzun süredir hatta böyle aydınlık, parlak, canlı, clean girl make-up'lar şeyler, o görünüm çok moda olduğu için bu krem de ona uyar diye düşünüyorum. Kullanır size söylerim şöyledir böyledir diye. Bir sürü oje almışım bu ay. Watsons sürpriz kutusunu aldım ben Ocak ayında. Onu alırken bedava olsun diye, kargo bedava olsun diye oje ekledim. Unfiltered Beauty diye bir marka var. Watsons'ın kendi markası mı bilmiyorum. Onun 112 Dragon isimli şu ojesine bakar mısınız? Gerçekten alacalı bulacalı bir oje. Aslında ben bu markanın ojesini daha önce denedim. İki rengini denedim hatta. Kuruması çok uzun sürüyor.
Ojenin kendisi güzel ama o yüzden böyle bazen bozulabiliyor falan. Hiçbir şey yapmıyor olacaksın, bekleyeceksin. Öyle bir oje bu. Bir de böyle üniversitenin başında seneler önce çok severek kullandığım bir oje markası vardı. O da Rimmel London'ın ojeleri. Bir tane arkadaşımdan öğrenmiştim ben de. O zamanlar bir de çok fazla çeşitli oje yoktu. Gene pastel, Flormar falan vardı ama bu ojeler çok hızlı kuruyorlar, işte çok parlak görünüyorlar falan filan. Benim için bir aydınlanmaydı yani. Bak oje de aslında fark edebiliyor. Hani ojenin de daha kalitelisi, daha güzeli olabileceğini anladım. Gerçekten öyle düşünüyordum. Sadece rengine göre alıyordum ojeleri falan. Neyse. Rimmel London'ın ojeleriydi. Bir baktım Watsons'ın sitesinde çok garip bir indirimdeler. Bunların tanesi 6.99 ve üçünü birden aldığımda bir tanesi 10 kuruşa düştü. Üçünü 14 liraya aldım kısaca. 14 lira 10 kuruş. <laughs> Öyle olunca dedim ki hepsini alayım. Zaten 3 tane renk vardı sadece. Bu Grungy Grey Wilderness isimli bu tatlı. Bunu böyle şöyle şöyle yaparsam dağılır, sorun yok. Renk ve White Hot Love isimli bir beyaz oje. Bilmiyorum eskiler midir falanlar mıdır ama hiç öyle de görünmüyorlar. Henüz kullanmadım. Umarım değildir. Ve iki tane pastel oje aldım. Bunlardan bir tanesi zaten Ocak ayı favorilerime girdi. İnanılmaz sevdim. O kadar güzel ki 246 numarası. Böyle çakıl taşımsı, mavimsi, hafif bir renk. Çok hoşuma gitti. Bir de henüz denemedim ama bence bu da çok güzel. 401 numara. Biraz zor çıkacakmış gibi görünüyor. Bakın görüyor musunuz? Böyle bir renk. Böyle renkleri ben özellikle şeyde çok seviyorum. Koyu pembemsi bir oje sürüp hani bir tırnağımı bundan geçmeyi falan. Bu ojelerle birlikte NYX'in Epic Smoke Liner diye bir göz kalemi serisi var ki bende 3 tane rengi var. Daha önce 3 tane rengini almıştım. Aslında çok da bayılmadım. Özellikle arkasındaki o şey pomponumsu şeyin falan çok işe yaramaz olduğunu düşünüyorum. Bir açıp göstereyim. Ama böyle göz üstüne sürmek için falan güzeller gerçekten. Bir de benim aldığım renkler mor, turuncu gibi renklerde. Bu hani Epic Smoke Liner ya. Kahverengisini görünce dayanamayıp aldım. Çünkü istediğim gibi bir acı kahve midir acaba diye düşündüm. Kahverengisini indirimde görünce bu arada 199 TL'ye düşmüştü. Bunun rengi Mocha Match. Şöyle bir pomponu var. Hiç işime yaramadı şimdiye kadar. Rengini de swatchlayalım. Oo, güzel görünüyor. Fakat güzel görünüyor. Renk gerçekten sevdiğim acı kahvelerdenmiş gibi görünüyor. Doğa bunu beğendi. Bir keyfim yerine geldi fark ettiyseniz. <laughs> Ve son olarak Ocak ayında Watsons sürpriz kutusunu yakaladım. Aslında kısa videolarımda var, görmüşsünüzdür ama hemen kısaca o ürünlerden de bahsedeyim. Watsons sürpriz kutusu Ocak ayında 499 lira 90 kuruş idi ve içeriği de şu şekilde. <laughs> Maruderm'in SLS nasıl bilmiyorum. İçinde zararlı olduğunu tahmin ettiğim bir şey olmayan şampuanı. Henüz kullanmaya başlamadım, gördüğünüz gibi açılmadı bile. Selenes markasının yüz yıkama jeli vardı ki turuncu olanını kullanıp bitirmek üzereyim şu anda. Gerçekten çok severek kullandım. Güzel bir yüz yıkama jeli. Şimdi bunu da deneyeceğim. Bu benim el kremimin, şu anda kullandığım el kremimin şeysi serisinden. Bir adet ki buna gerçekten çok sevindim. Frudia'nın Aydınlatıcı etkili 50 SPF içeren güneş kremini vermişler. Bak işte bana bunlarla gelin diyebileceğim bir ürün gerçekten. Frudia'nın bir sürü çeşit güneş kremi var ve bu benim denediklerimin hiçbirisi değil. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Fiyat olarak da şimdiye kadar zaten çıkartmış oldu. Şimdi gösterdiklerimle fiyatını. Bundan sonrakileri hediye gibi bile düşünebiliriz. Bunlardan bir tanesi de Aveeno markasının rahatlatıcı bakım el kremi. Bunu kullanmaya başladım. Gerçekten çok güzel nemlendiren bir el kremi. Gösterdiğim Selenes'ten daha çok beğendim hatta. Şimdi bazen benim ellerim şurama kadar falan bir şey galiba alerji yapıyor. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama kızarıyor. Böyle kırmızı kırmızı küçük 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 noktalar olur ya böyle hani. Buraya kadar öyle bir renk değişimi. <laughs> Böyle hafif sivilcemsi gibi de görünen değişik böyle çirkin bir eldiven geçirmişim gibi görünüyor. Bu krem çok rahatlattı beni. Gerçekten rahatlatıcı bakım yani. Beğendim, bayağı beğendim. Yatıştırıcı üçlü yulaf kompleksi ve shea yağı varmış içinde. Evet zaten hipoalerjenik falan yazıyor. Çok beğendim ya ben bunu. Eğer öyle bir probleminiz varsa, hassas ciltliyseniz falan bir bakabilirsiniz. İçerik okumayı falan bilmiyorum ama hani kullandığım kadarıyla öyle. Ve iki adet makyaj ürünü vardı. Bunlardan bir tanesi Deborah Milano markasının Super Gloss'larından 05 numara. Bayılmadım ama güzel. En azından hani kutu içinden böyle kullanılmayacak bir şey çıkmasından, evet daha önceden verdiğiniz Lovely Banana renkli, bana aşırı derecede açık gelen concealer'dan bahsediyorum. <laughs> Onun yerine gayet güzel bir ürün olmuş. Hem herkesin kullanabileceği bir ürün olmuş. O neydi öyle ya? Çok yani ya da sorun mesela ten renginiz nasıl diye ona göre gönderin. <laughs> Bu nedir canım? Bir de gene Lovely'nin Mineral Loose Powder isimli bu pudrasını göndermişler. Şimdi ben bu pudrayı kutu açılışını yaptığım videoda böyle hani aramam ama falan gibi demiştim. Bir sürü insan altına pudranın çok güzel olduğunu yazmış. Ben de o yüzden merak edip sizinle birlikte denemeyi beklemeden kendim denedim. Gerçekten çok güzel. Bu kutuyu zaten beğenmiştim ama bu pudrayı denedikten sonra çok daha iyi olduğu <laughs> kanaatine vardım. Yani biliyorum kutuyu yakalayamıyorsunuz. Çünkü bana çok fazla yazan oluyor. Nasıl yakalıyorsun falan diye. Gerçekten tamamen tesadüf. Böyle bazen açıyorum ve Watsons sürpriz kutusu karşımda oluyor. Hemen sipariş veriyorum. Bazen teşekkür ederim ki YouTube kankilerim yazıyorlar. Ama yorumlara yazıyorlar. Ama tabii benim yorumlarımı mı takip <laughs> edeceksiniz sürekli? O da olmaz. Bana oradan bildirim geldiği için yorumu görüp aldığımda oldu. Bunu tesadüfen böyle karşıma çıktı yani Ocak ayı sürpriz kutusu. Watsons'ın sitesini açtım. Ki zaten Ocak ayı sürpriz kutusu daha önceki kutulara göre çok daha uzun süre satışta kaldı. Ben hatta o yüzden içeriğinin kötü olacağını düşünmüştüm ama bence gayet güzel. Yani bunların hepsini 500 TL'ye çok iyi indirimler kovalasanız bile alamazsınız bence. Zor alırsınız yani. O açıdan benim beğendiğim bir kutu oldu. Ve bu kadar. Bitirdim. Fena değil, gene yüksek fiyatlı ve çok fazla ürün aldığım bir ay olmakla birlikte öncekileri kıyasla o kadar şey gelmiyor bana, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani Soda markasını beraber denemeyecek miydik? YSL'in Make Me Blush'ları herkesin elindeydi. Şimdi ben onu alıp denemeyecek miydim? Olmazdı. <laughs> Aşağı yorumlarınızı bekliyorum ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.